Bahçelerde ebrişah boyu uzun kendi şah, boyu uzun kendi şah. İki gönül bir olsa, iki gönül bir olsa, ayıramaz padişah, ayıramaz.
Ya benim bu halim ne olacak? Ben nereye gitsem beni burada sofrayla karşılıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki Erkan sen kilo aldın. Tabii kilo alırım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Ey maşallah. Aa, şuraya bak bak bak. Ne bu şimdi? Ne yapıyoruz bugün? Ne var?
Ispanaklı ekmek var, içi yağlı var.
İçi yağlıyı çok severim. Tereyağı var mı?
Var, tereyağımız da var, ayranımız, yoğurdumuz da var.
Çok güzel. Dur ben şöyle annemin yanına oturayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Nasılsın? İyi misin?
İyiyiz canım, Allah'a şükür.
Seni tanıyalım. İsim nedir?
Ben Nefse Topçu.
Nefize abla, bu köyde ikamet ediyorsun.
Evet.
Bugün de Mavi Karadeniz TV olarak köyünüze geldik.
Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, normalde biz yemek faslını sona bırakıyorduk ama biz biraz erken başladık. Yemeği gördün mü dayanamıyoruz biz çünkü. Gerçekten öyle. Geçen hafta da yine bir köye gittik. Orada da sağ olsunlar güzel bir yemek sundular bize. Evet, şu an ne yapıyoruz? Bize biraz bahseder misin abla?
Ne yapıyoruz? Ispanaklı ekmek yapıyoruz. İçi yağlı yaptık. Bir şeyler hazırladık işte.
Peki bu köye ani oldu.
Ama hazırlıksız yakalandık.
Evet, çok ani oldu.
Ani, ani oldu, evet.
Biliyorsunuz duman da etkiledi gözümü.
Zaten ben burada öldüm dumandan işte.
Dumandan ölelim, boş ver. Bu yemekleri yiyelim, ondan sonra ölelim. Değerli izleyenler, pandemi var biliyorsunuz memlekette ama biz sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Maskelerimiz takılı bir şekilde. Siz sevgili izleyicilerimize bu güzellikleri paylaşıyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi bizim bu köyün en güzel yemeği ne?
Köyün en güzel yemeği ne olacak?
Ne yapıyoruz? Mesela bayanlar sıklıkla ne yemeği yapar burada?
Bizde böyle ekmeğimiz meşhurdu yani. İç yağlı, ıspanaklı, keşkeğimiz meşhurdur.
Keşke
Evet, Boyabat keşkeği değil mi?
Piricimiz, pilavımız meşhurdur, piricimiz.
yufkamız var.
Hep kankasınız değil mi siz?
Evet.
Beraber mi takılıyorsunuz?
Evet, evet. Zaten kimse yok. Bu kadar işte. Oldu olacak.
Bütün kızlar toplandık diyorsunuz.
Evet.
Şimdi şöyle geçelim, şu sacın başına doğru bir geçelim bakalım.
Kimse kalmadı zaten, bu kadarız.
Şu sacın başına geçem. Evet değerli izleyenler. Valla bu gidişle ben bu işi çözeceğim ya. İyicene hamarat oldum. Artık bütün iş geliyor benim elimden. Şimdi Özcan şuraya geçersen istersen oradan sen beni bir çek. Teyzemi de tanıyalım. Teyzem burada ateşin başında pişmiş baksana. <laughs> Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi.
Seni tanıyan.
Safiye Pekmez.
Safiye abla, seni ocakçı başı mı yaptılar bugün?
Evet.
Pişti mi?
Pişti.
Değerli izleyenler, çok güzel görünüyor. Şimdi üstüne tereyağı da süreceğiz.
Evet.
Var mı gurbette uşaklar?
Evet var.
Biz bu programda köylerimizi geziyoruz.
Evet.
İstanbul'da yaşayan gurbetçilerimize, yurt dışında yaşayan gurbetçilerimize bu güzellikleri buluşturuyoruz onlarla.
Evet.
Var mı buradan selam göndermek istediğin?
Hepsine selam söylüyoruz.
Kameraya bak, hebicüğüne.
Hepsine. Hepsine selam söylüyoruz.
Şimdi burada sesi güzel olan kim vardı? Şarkı söyleyeceklerdi bize.
Burada var, burada.
Hani nere?
Ha burada gel.
Dur dur.
Biri de bu.
Heh.
Bizi çok güzel söylerler.
Dur ben şu yan tarafa geçeyim. Teyze, senin sesin çok mu güzel?
Çok güzel güzel, sesi güzel. Çok güzel türkü söylüyor.
İsim nedir?
Süreyya Bacı.
Süreyya abla. Şimdi biz birazdan bağlama çalacağız burada. Bizim kameraman da bağlama çalıyor.
Anlıyorum.
O çalacak, sen söyleyeceksin. Olur mu?
Olur.
Söyler söyler.
O zaman ne yapalım? Biz şarkı ama güzel bir şarkı söyleyelim.
Bir tane söyleyebilirim.
Şarkı söylerken de börekler pişe görsün.
Ha, tamam.
Tamam mı? Hadi Özcan, kapsazı gel. Hoppa!
Güvercinim süt beyaz, yine geldi bahar yaz.
Muhtarım sen böyle gel.
Kurban olam Allah'ım da seveni sevene yaz ninna ninna. Kurban olam Allah'ım da seveni sevene yaz ninna.
Haydi alkış.
Ah ninnayı ninnayı da gel oynayı oynayı ninna ninna. Aslan gibi yarim var da satın alır dünyayı ninna ninna. Yükü altında yorgunum, oğlan sana vurgunum. Çek elini elimden de arpa yondum yorgunum ninna ninna. Çek elini elimden de arpa yondum yorgunum ninna ninna. Ah ninnayı ninnayı da gel oynayı oynayı ninna ninna. Aslan gibi yarim var da satın alır dünyayı ninna ninna. Oy pirinci pirinci nereden aldın birinci? Bizim köyün kızları da nerede olsa birinci ninna ninna. Bizim köyün kadınları nerede olsa birinci ninna ninna. Ah ninnayı ninnayı da gel oynayı oynayı ninna ninna. Aslan gibi yarim var da satın alır dünyayı ninna ninna. Aslan
Gibi yarim var da satın alır dünyayı ninna ninna.
Oy ninnayı ninnayı da. Sizin kadar söyleyemesem bile. Vallahi ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim vallahi.
Son olarak bir türkü daha söyleyeyim kendi ama
Oo, bana bak. Bir de meşhur olursam burada.
buradan bir öncelikle bir tane oğlum var, polis.
He? He, selam gönderelim.
Ona selam gönderiyorum. Hamza Bağcı ismi.
Hangi türküyü söyleyeceksin?
Onun için bir de askerde bir oğlum var. Onun için bir türkü söyleyeceğim.
Hareketli mi?
<clears throat> Yok şeyli bir şey.
Nasıl? Tamam, o zaman hareketli şarkımızdan sonra kapanışta biz onu söyleyelim.
Tamam.
Hareketi şimdi hüzünlendirmeyelim.
Tamam.
Ama buradan da izleyenlerimize o türküyle de güzel kapanışımızı yapacağız.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Tamam. O zaman ne söyleyeyim?
Hadi bakalım. Vallahi soluk soluğa kaldık. Ama o kadar güzel eğlendik ki bugün. Hele emcem deminden beri bir oynama oynuyor. Vallahi billahi hayatımda ilk defa beni de oynattı bugün. Ona da teşekkür ediyoruz. Oynadık, yorulduk. Şimdi şu ekmeğin üstüne ne yapıyoruz? Tereyağımızı çalıyoruz değil mi? Şöyle şuradan şöyle.
Evet.
Şöyle bir başlayalım bakalım. Sevgili izleyiciler, çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi sacın üstünde pişti. Yağlama işlemini ablam yapıyor burada değil mi? Köy tereyağısı.
Evet. Köy tereyağısı.
Tereyağlı. Bir de bizim Boyabat'ın keşkeği meşhurdu değil mi?
Keşkeğimiz de meşhur, yok ekmeğimiz de meşhur, içi yavrumuz da meşhur, kebabı da meşhur.
Aslında biz bugün kebap yapacaktık.
Evet.
Yoğunluk vardı. Çok yoğundu muhtarım. O yüzden aceleye geldi. Ama kebap sözü var çünkü. Onu söyledi muhtar bana.
Onu yapacağım. Onu kebabı yiyeceksin.
Kebabı yiyeceğiz. Bak Mustafa abi, kebap sözü var görüyorsun.
Ha.
Kebabı yemeden bir daha gitmeyiz bu köyden.
Muhtarımız çalışkan, köyümüzün suyunu getti, içme suyunu getti, arıklarımızı çıkardı. Eline koluna sağlık, Allah kuvvet versin, sağlık versin. Köyümüzün Düzenimiz güzel gidiyor.
Şimdi biz muhtarımızla zaten onunla da konuşma yapacağız birazdan. Yine köy amcalarımız bizi bekliyor orada.
Evet.
Ama biz ne yapalım? Bu güzel ekmeğe bir yiyem.
Yiyin, afiyet olsun.
Ha, yanında ne var bunun hani içecek?
Ayranımız var.
Geldi mi köy ayranı?
Ayranı götürdük.
Hemen ayranı götür.
Yoğurdumuz var. Hepsi var.
Hemen ayranı götür sevgili izleyiciler.
Şimdi ben asker ocağında bir oğlum var. Ona selam göndereceğim.
Kameraya bak o zaman. Kameraya bak söyle.
Oğlum, Çakır'ım. Allah sağlık sıhhat versin. Allah bütün askerlerimizi Allah korusun. Seni Allah'a emanet ettim.
Neyse abla bizi de ağlatmasan burada duygulandık zaten.
Yolun açık olsun oğlum. Seni Allah'a teslim ettim.
Değerli izleyenler bu arada biliyorsunuz
Kızlarıma da selam gönderyen 3 tane kızım var. Biri Malatya'da, ikisi İstanbul'da. Kardeşlerim var. Selam gönderen hepsine.
hepsine selam. Yine şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Şehitlerimize, ailesine başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet eylesin. Bizden ayırdı, şefaatinden ayırmasın Rabbim.
Amin, amin. Evet köy ayranımız geldi. Köy ayranımız geldi.
Evet.
Şimdi
Meşhur ayranımız.
Koyu koyu yaptım sizin için bak.
hadi bakalım. Hadi bakalım. Başaran'da geçen hafta ayran içtim. Bakalım o ayrandan güzel mi?
Güzel de ayranımız.
Dur. Hemen bakıyorum şimdi. Hemen bakıyorum.
Koyu koyu yaptık vallahi.
Yemin ediyorum. Çok güzel.
Ayranımız güzel.
Hafif ekşi. Çok güzel sevgili izleyiciler. Özür diliyorum. Yine karşınızda tadına baktım bunun ama dediğimiz gibi memleketi köşe bucak gezmeye devam ediyoruz. Yemek yedikten sonra köyde gezimiz başlıyor.
Başlasın.
Size de çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Ayranınız için bari.
Ayranı alacağım. Ayranı, ayran kuru kuruya içilir mi?
Ha, ekmeğimiz
Ha buraya yemek yiyecek şimdi. Hadi.
de var. Hep.
Hadi yemeğimizi yiyen bakalım.